Arkadaşlar hepinize merhaba. Normalde bu kaydı çekmeyecektim. Direkt sizi kışkırtma videosuna yönlendirecektim. Başlıkta da gördüğünüz gibi. Ancak işler pek öyle olmadı. Çekilen video kaydının yarısında bir bozukluk meydana geldi. Yarısında ses yok veya görüntüde donukluk var vesaire. Bayağı bir problem çıkmış. Halledebildiğim kadar hallettim. Ama ilk yarısını zor kurtardım. Yani sinematik haline biraz hızlı sarılmış şekilde gibi kurtardım. Artık o kadarıyla sizleri bilgilendirmiş olacağım, göstermiş olacağım, o kadarını göstermiş olacağım. Ama ikinci kısımda, ikinci kışkırtmada bir sıkıntı yok. Var da yok, öyle söyleyeyim. Şimdi olay şu, özetlemek gerekirse. Bir önceki videoda siz izlemiştiniz. Onu da şöyle şuraya bırakıyorum. Oradan izleyebilirsiniz izlemeyenler. Evde videomuzu çektik. Oradan çıkıp sahile gidip Enes'e kışkırtma yapacaktık. Benim kafamda tasaladığım plan buydu. Her şey de hazırdı. Yani ne zaman ne yapacağımı kadar. Her şey kafamda planlıydı. Ta ki bunlar, diğerleri zaten videoda görürsünüz. Arkamdan iş çevirip kameraman dahil, onun da haberi olmuş. Bana haber vermemiş. Baba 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 şerefsize bak. Olmayan maaşından keseceğim lan. Neyse. Ne diyordum? Evet. İlk işte kışkırtma mağdurları ben oldum. Beni aldılar. 4-5 kişi anca girdiler. Sanki bir danaya giriyor namussuzlar. Anca zapt ettiler. Onlar bantladı, ben kopardım falan fistan. Neyse. Artık tabii ben de insan olduğum için bir zaman bir müddet sonra enerjim kalmadı. Kesildim, ben de saldım. Onlar da zaten bir şey yapmadılar çok bana. Neyse kalktım ayağa, çözdüler beni falan. Sıra geldi Enes'e. Çünkü ben o Enes'e onu yapacağım. Yani yapmazsam ben uyku uyuyamazdım. Geldi sıra Enes'e. Kaldırdık bunu, paketledik falan. Bir şeyler ortaya karışık ve bayağı bir şeyler oldu yani. Enes'te kalmadı. Bütün herkes nasibini aldı. Zaten videoda görürsünüz. Çok uğraştık, çok yorulduk ama bir yandan da eğlendik tabi. Sizden ricam videoyu izlerken abone değilseniz abone olmanız ve videoya beğeni atmanız. Şunu da söylemek isterim. Videoda kullandığımız banttır ya da ne bileyim çöplerdir. Hiçbirini oraya bırakmadık. Video bittiği zaman hepsini topladık. Bunu da belirtmek isterim. Lafı daha fazla uzatmayacağım. Ve hemen videoya geçelim.
Ben tutuyorum ben.
Birazcık daha o. Alper geçmiş olsun kanka.
La oğlum mal.
Adam çıkır çıkır söküyor lan.
Sonuç olarak bana giren çıkan bir şey olmadı.
Bana giren çıkan bir şey olmadı mı?
Hayır pardon, buna pardon.
Hayır.
Bana giren 200 kum oldu.
Yani bana çok
Gelmiş de olabilirim arada.
Hadi bak.
Telefon bırak ki kışkırtma içerisinde ne adam?
Biliyor muydun lan?
Stres atmak istiyor.
Lan dur dur dur. Hava odunu kaldır.
Oğlum az telefonumu bırak. Sandalyeyi alın. Aslı telefonum düşecek.
Alın. Telefonunu al.
Bekle.
Telefonu Telefon parası kazanamadım.
Bekle.
Önce bağlayın öyle yere koyun.
Nerede lan? Lan yere düştü diyorum ya, kumdan alsana.
Tamam bağla, tutuyorum hadi.
Cüzdan da düşmüş.
Dövün lan şunu. Oğlum ellerini tutsanıza. Tutun tutun, bunu bırakmayın.
Sen tuttum hadi tuttum.
Ellerinden tut. Tut lan. Şunu al. Şu elini al ha.
Vallahi zorlukla kendini vermez. Melih hadi.
Mela.
Az şu kolum çok acıyor, şu kolum.
Şu ağzını kapat sen. Ağzını bunu.
Enes. Alper de çok mücadele etti.
Benim elimi niye bantlıyorsun oğlum?
Önce bacağı al, ele ben de geliyorum.
Aynen bacağı.
Utku'nun bacak... Dur şu bacakları... Heh. Bunu koyayım. Bu ne zaten bu çocuk nasıl oynatsın bacağı?
Ben çekemiyorum, sus. Bekle abi.
Bu arada reklamı yapma. Alper patladın mı?
Yok.
Aşağı doğru bantla, diz kapağını bantlayamazsın zaten.
Beni ne zannediyorsun? Gitti.
Ha buradan bir kurtulursam var ya.
Alper de beni.
Günaydın.
Yemek de yaparım.
Alper gibi bu da
Bırakma, bacağı bırakma.
Alt bacağı da, alt bacak.
Alta yap, alta, alta gel. Alta.
Oğlum kendisi şey yapıyor,
Köpek olsun bana koyayım.
Oğlum dur bazıları.
Yani.
Ya ben daha yok. Borcunu vermeyen.
Ben borcunu verdim. Ver.
Ben bantlayayım mı lan bırakıp?
Bantla, tripodu bir yere dik.
Dur bekle tripodu dikeyim.
Götümü niye elliyor?
Tamam mı buraya?
Gibi gibi kanka.
Tamam mı buraya? Daha kurtulur mu?
Abicim gelin artık şöyle
Adam mısınız oğlum?
Değiliz.
Adamla oynasını öğrenelim.
Adamların tarifini yaptık mı? Tamam mısınız?
Hadi oğlum bir bant.
Harbiden parmağım var uyuş.
Abi öyle diyor. Kodumun da aldığı kendi bandı kalitesiz bant.
Bana çocuğu için uğraşıyorum.
Kopuyor.
Hadi.
Bekle abi. Onda gibi atalım.
Ya eli Ağzına kum ağzına
O zaman şöyle yapalım.
Az dur bekle.
Benim orada bir kırmızı bir çanta var. Onu getirsene bana.
Yüzünü kapat, yüzünü kapat. Hadi tamam bekle. Bir daha kum gelmesin. Kışkırtma ne kadar?
Kırmızı çantayı getir.
Kıpırdamayın.
Oğlum ben...
Tamam ağzını bantlayalım. Ağzını bantlayalım. Oğlum kum kaçmasın.
Ya kum gelmesin, kum gelmesin.
<laughs> Neresi?
Komando.
Bak arkadan al ellerini kanka. Hiçbir şey yapamaz.
Gökhan al, elleri al.
Ege elleri al. Neyim ben oğlum?
Elleri al, elleri arkadan bağlayacağız.
Ellerine polis soran kelepçeler bile ona hayrandı.
Abi hayır abi.
Kabartma tozu.
Oğlum dursana.
Hamur yapmışız oğlum, ateşte yakalım mı?
Aa bak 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 dedim.
Ellerine polis süren kelepçeler bile ona hayrandı.
Bağla bu ya. Bunu bağlamadan kaçar bu.
Oğlum oradan ip mip bul, donu alalım amına.
Garip.
Evet. İyi.
Herkes kardeş.
E ne oldu?
Kime dostum amına koyayım?
Türkü harbi ya.
Bunu ver.
E ne oluyor kanka?
Ha, bir Alper Düzgören 2 geliyor. Hadi oğlum. Yapabilirsin. Hadi.
Ya tut tut.
Bana bak. Abi şuna bak nasıl bağlamışlar. Gavur bantlayacak sanki.
Bu bir daha.
Batma bana hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım.
Ben mi? Dönerim.
Ege!
Sen bana yap. Benim ne suçum var ya?
Oğlum bekle. Yok tamam.
Elinde kum var, adamı niye çeviriyor?
Ananı.
Değil.
Dur lan.
Ananı satayım.
Bekle dur ver lan versene.
Şu hale bak. Yok yok tutarım ben.
Ne düşünüyor kanka?
Gençler.
Ne düşünüyor?
Hayır.
Kanka, sen aç şu kafamı kapat.
Çözemedim bir sorun var. Kullanmamış olabilirim de bu halim ne?
Gel gel. Evet arkadaşlar.
Kafam oğlum yok yok. Senin elinde bu.
Bu videoluk bu kadardı.
Allah'a emanet.
Umarım eğlenmişsinizdir.
Hadi gel yapalım.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
<laughs>
Bana dedi değil mi?
Hoşçakalın.